Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber donmuş buzu göstereceğim. Kaç gündür göstermiyorum, unutmuşum size çekmeyi. O yüzden çekeceğim. Hadi gidelim. O mutfakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik burada. Açacağım. Buradaymış. Kıtır kıtır bir buz. Bu. Alamıyorum. Alacağım. Alacağım. Çok buz ama. Yani çok donmuş burada. Şu şekilde. Yani çok buz. Ben bunu açıp geliyorum. Yani çok buz. Evet arkadaşlar, ben açarken bu kırıldı. Ama donmuş. Çok güzel. Böyle kıtır kıtır bir buz. Ben bunu çıkaracağım sizin için. Şöyle çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Arkadaşlar. Ay. Çok sert. Arkadaşlar maalesef. Çok sert. Heh. İşte oldu. Bakın. Size kıtır kıtır olacak demiştim. Burada da buzu var. Şöyle göstereyim. Böyle. Şöyle. Ama buz gibi. Bakın ses geliyor. Çok şey. Üstünü de göstereyim merak edenler olursa. Böyle üstü. Ama kıtır kıtır olacak. Bunu yapmak için çok uğraştım ama güzelim şeyim gitti. Neyse, bir şey olmaz. Canım sağ olsun canım. Böyle kırıldı. Üf, üzüldüm ama ya. Gerçekten. Üzüldüm, çok üzüldüm. Arkadaşlar. Koyayım tekrar yerine. Zaten çok buz. Ben bunu erimesini bekleyeceğim. Lavaboya koyacağım, eriyecek. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz.